Oyun Meraklısı herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in sanırsam üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu sefer tekim arkadaşlar. Ee, bu arada kamerayı yaptırdım. Ee, daha yeni yani kamerayla ilk defa çekeceğim arkadaşlar. Ee, başlıyor arkadaşlar. Yeni skinim var arkadaşlar bu arada. Değiştirdim skinimi. Hemen yok kalmadı. Ee, Allah vuruyorlar. Arkadaşlar vuruyorlar ya. Ee, hemen koşalım. Aynen kurtulduk kurtulduk. Şimdi arkadaşlar benim acil chest bulmam lazım. Nereden bulabiliriz? Ee, kamerayı arkadaşlar yukarıya taktırdım daha iyi olur diye. Ama yorumların altına ya rahatsız olursanız yazabilirsiniz başka bir yerlere. Bilirim. Bu arada arkadaşlar skinimi beğendiyseniz ee, skinimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, üstelik de Oyun Meraklısı kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen koşalım. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Şuraya aynen. Ee, chest var mı? Sanırsam dışarıda var diyeceğim. Da yok galiba. Evet arkadaşlar. Ee, burada galiba yok. Aynen. Burada yok arkadaşlar. Aa, sandık buldum. Chest buldum. Hadi inşallah doludur arkadaşlar. İnşallah almamıştır kimse. Almadıysalar salaktırlar. Evet, e, karnımızı doyur, doyurmak zaten gerekiyordu. Alalım. E, deri kask. Hemen kullan. E, şuradan da biftek yiyelim arkadaşlar. Götür götür. Hadi. Bu arada arkadaşlar kameraya çok bakamıyorum çünkü yukarıda. E, hem de zaten oyuna konsantre olmaya çalışıyorum.
Şu yukarıya bir çıkalım arkadaşlar. Ee, hemen şuradan düştük lan. Bu arada arkadaşlar korku haritaları da gelecek. Modlu korku haritaları. Ee, onları da çekeceğim. Yani onlar kesin gelecek arkadaşlar. Daha Tai ile beraber P V P'lere falan devam edeceğiz. Yani sıkıntı yok. Sınavlar da bitti zaten arkadaşlar. Ee, o yüzden bol bol çekeceğim. altı kişi kaldı arkadaşlar. Bizim de um, deathmatch iki kişi son iki kişi öldüğünde olacak arkadaşlar. Ama bende daha bir şey yok. Bir kılıç falan bulsaydık iyi olacaktı arkadaşlar. Ee, aa, var galiba. Allah atladık lan biz de. Arkadaşlar yokmuş. Boşu boşuna atladım arkadaşlar. Ölmeyeyim de o deathmatch'e kadar. Deathmatch'tan sonra öleyim. Ben burada bir bakalım chest var mı? Ee, aa, var arkadaşlar, buldum. İnşallah içinden, tamam, baltamız var. Güzel. Ee, baltayla idare edeceğiz artık arkadaşlar. Şunu öne koyalım ki hemen şunu da gelsin. Ee, şuraya bir bakalım. Kılıç çıksaydı iyi olurdu arkadaşlar da baltaya, yani balta da iyi. Arkadaşlar dışarılarda bir şey oluyor birbirlerine vuruyor. Dikkat. Ben buraya gitmeyeyim, etmeyeyim. E, dört kişi kaldı arkadaşlar. E, Deathmatch'ın başlamasına son bir dakika. Biz bir, bir dakika içinde ölmeyelim. Gerçi orada öleceğiz arkadaşlar. Ee, lan. Sakın sakın. Ya çık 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 çık.
Yok yok. Geberme. Ne olursun. Ya hadi be. Ee, arkadaşlar ölüm oyununun, yani Deathmatch'ın başlamasına bir dakika kala ben öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki Survival Games videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.